Bu ne oğlum?
Sen haklıymışsın baba. Benim için Eylül diye biri yok artık. Bitti. O defter kapandı.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
Bu eve giren
Evet Koray. Eylül'ün kocası. Sen yokken eve aldığı adam.
Bana sunduğun o hayata dayanamadım. Ben böyle hayal etmemiştim ki. Ben de bir hata ettim. Koray'la oldum.
Kafi Seyfo.
Ağam, Eylül yengemle şimdi her şey bitti mi?
Bitmedi Seyfo. Her şey yeni başlıyor. Eylül bundan sonra benim en büyük düşmanım. Bana yaptıklarının hesabını soracağım ondan. Benim çektiğim acıları o da çekecek. Her şey yeni başlıyor.
Baba, ben... Ben çok özür dilerim.
Nurhan, ne işi var bunun sofrada? Ne konuştuk biz seninle?
İyi de Yaşar, o nasıl söz öyle? Çocuk yemek de mi yemesin?
Koy tepsiye ver odasında yesin. Ne dedim ben sana? Odasından dışarıya adım atmayacak demedim ha?
Ama Yaşar...
Kızım bu sofrada oturmayı hak etmiyor. Yerini bilsin. O odadan ancak kocasının evine dönmeye karar verdiği zaman çıkacak. O kadar.
Baba.
Konuşma benimle. Yürü git odana. Gözüm görmesin seni. Delirtmeyin adamı.
Kızım.
Anne tamam. Odamdayım ben.
Ben bu sofraya bir kere olsun haram lokma koymadım. Zamanında kuru ekmek yedim. Aç kaldım ama şerefimle kalktım. Annesinin babasının namusunu hiçe sayanın bu sofrada yeri yok.
Hazırlan yavrum. Hazırlan, gidiyoruz. Çıkaracağım seni. Nereye? Bu Koray mendeburundan seni bir an önce kurtarmamız lazım kızım. Sen bakma babana. Bakma yavrum. O senin başına geleni bilmediği için böyle konuşuyor. Ama bitecek bu kabus. Hadi annem, hadi hazırlan.
Kalk annem. Kalk yürü hadi gidiyoruz annem.
Anne. Benim yüzümden babam seni sürekli azarlıyor. Kendini tehlikeye atma boşu boşuna. Bırak.
Vallahi isterse çeksin vursun. Aha şu kadar umurumda değil. Yok öyle. Benim çocuğumun canını yakacaklar. Canını yakan öyle elini kolunu sallaya sallaya gezecek dışarılarda. Ben de burada rahat rahat oturacağım öyle mi? Yok öyle şey. Önce o hastaneye gideceğiz. Olaydan sonra yattığın hastaneye. İsmini ismini vermemişsin ama muhakkak biri biliyordur. O doktorlar moktorlar konuşmuşlardır kendi aralarında. Gideceğiz, rapor alacağız. Ondan sonra da belgesiyle ispat edeceğiz. O Koray'ı da hapse tıktıracağız. O ırz düşmanı en ağır cezayı çekmedikçe yemek içmek haram bana. Olur mu öyle şey canım? Değil benim kendi öz evladım, düşmanımın evladına rızası olmadan elini süreni ben affetmem. Gideceğiz. Onu tutuklattıracağız. Ondan sonra da babanla Yağız'a tek tek ne var ne yoksa anlatacağız kızım. Hadi, hadi yavrum yürü.
Anne.
Annem, yavrum, yapma böyle kuzum. Yapma anne. Bak zaten benim pişmanlıktan içim içimi yiyor. Ben yavrumu nasıl gönderdim o pisliğin evine diye. Ben nasıl göremedim diye. Bir de sen yalvartma anneni, olur mu yavrum? Hadi kuzum. Hadi annem kalk çıkıyoruz. Hadi.
Yapamam. Yapamam anne. Yapamam anne.
Yapamam ne demek Eylül? Ne demek yapamam kızım?
Anne. Ben çok utanıyorum.
Utanması gereken kişi sen değilsin annem. Kabahati olan utanır. Ayıp işleyen utanır. Sen utanmayacaksın. O utanacak. Utancından yerin dibine girecek hatta. Ama sen, sen utanmayacaksın.
Sen böyle susup pusarsan, korkarsan yaptığı yanına kalmaz mı kızım? Ha? Sen utanmayacaksın. Kabahatli olan o, o utanacak. Sen kızacaksın, bağıracaksın, hesap soracaksın ama utanmayacaksın. Kadınsın sen be, azıcık sesin çıksın. Kırk yıllık kocan olsa kaç yazar? Eylül, kimse ama hiç kimse senin rızan olmadan sana elini süremez kızım. Anladın mı? Güçsüz gördü tabii o. Güçsüz gördü, üstüne vardı. Ama yok öyle gücü gücüne yetene. Sen böyle susup utanırsan, öbürü korkup kaçarsa, bir iki ses etmezse ne olacak bu işin sonu kızım? Ha? Yaptıkları yanlarına kâr mı kalsın? Yok öyle. Kalkacaksın, bağıracaksın, hakkını arayacaksın ama utanmayacaksın. Ben kabul etmiyorum. Benim evladıma ilişen öyle elini kolunu sallaya sallaya sokaklarda gezemez. Ben kabul etmiyorum. Sen de etmeyeceksin. Kalk. Kalk Eylül, kalk, hesap soracağız. Annem, güzel kızım. Şimdi utanıp ağlama zamanı değil yavrum. Şimdi hesap sorma zamanı. O Koray'ı sürüm sürüm süründürme zamanı.
Koray inkar eder. İftira atıyor der. Bana bunu yapan hiç utanmadan yalan da söyler.
İstediğini yapsın, istediğini söylesin. Polis rapora bakar. Polis senin ifadene bakar. Kimse tutup da o cibilliyetsizin söylediğini ciddiye almaz. O yüzden de gidip raporu almamız lazım.
Var zaten. Hastanede adli tıp raporu var. Hatta kadın doktor var bir de. O her şeyi biliyor.
Heh, ne güzel işte. O zaman gideceğiz. İlk iş o kadını bulacağız. Ondan sonra da polise gideceğiz. Koray'dan şikayetçi olacağız.
Ama Koray'da da bir rapor var. Biri bunu darp etmiş. O da beni suçu Yağız'ın üstüne atmakla tehdit etti. Eğer konuşursam onu hapse attırırım dedi. Anne, ona bir şey olmaz değil mi?
Sana ettiği yetmedi. Bir de sevdiğini hapse düşürmekle mi tehdit etti o? Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol ya Rabbim. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Biz seni nasıl bir belanın içine düşürdük Allah'ım.
Ama korkma yavrum, korkma. Hiçbir şey yapamaz. Bu ülkede polis var canım, devlet var. İstediği kadar kaçsın. İsterse yerin dibine girsin, onu oradan çıkarırlar, hapse tıkarlar.
Tamam. Tamam ama hani biz hala boşanmadık ya. Bir şey demezler değil mi?
Annem, bak kızacağım ama. Ne diyorum ben sana? İstersen evli ol. İster bu adam senin on çocuğunun babası olsun. İster bey olsun, ister ağa olsun. Sen rıza göstermedikten sonra kimse ama hiç kimse sana elini süremez. Aha o kadar, bitti. Yok el alem ne der? Yok babam üzülür. Yok laf olur, söz olur. Geçeceksin bunları. Yavrum, bu can da bu beden de sana emanet. Gerisi lafı güzaf. Anladın mı? Hem bugün sana bunu yapanın yarın bir gün başkasına ilişmeyeceği ne malum. O yüzden de gideceğiz Eylül. Kalkıp gideceğiz. Kalk gidip hesap soracağız. Korkmayacaksın annem. Korkmayacaksın yavrum.
Anne. İyi ki yanımdasın.
Allah Allah. İlle sana bakan doktorun adını istiyorlar. Hatırında mı yavrum doktorun adı?
Merve balıkçıydı.
Heh, dur, dur ben bir sorayım.
Canım, biliyorum çok kötü durumdasın. Ama izin ver sana yardım edelim. Kötü durumu birlikte aşalım. Olur mu? Bu kötülüğü sana kim yaptı?
Aşağıdaymış yavrum doktorun odası. Hadi gel gidelim. Annem, Eylül'üm. Bak biliyorum zor. Zor ama güçlü olman lazım be yavrum. Sen şimdi geçmişte olup bitenleri düşünme. Heh? Bundan sonra olacakları düşün. Bak doktorla bir konuşalım. Koray'ı hapse tıkacaklar. Baban da pişman olacak sana böyle ettiği için. Her zamankinden daha sıkı sarılacak sana. Yaz da bir öğrensin bunları. Affedecek be kızım seni. Heh? Tamam mı anne? Hadi gel yavrum. Gel ver elini.
Canım, korkma tamam mı? Kim yaptı sana bunu anlat.
Bak, elimizde saldırıya uğradığına dair adli tıp raporu var. Eğer sana saldıranın kimliğini bize verirsen hemen gider yakalarız. Bu yaptığı kötülük de yanına kalmaz.
Bak bu darp raporu. Beni bu hale Yağız getirdi derim. Öldürmeye tam teşebbüsten şöyle güzel bir yatar.
Ama o sen değilmişsin. Sen? Sen benim sevgimi hak etmemişsin.
Ben gidiyorum anne.
Aa, nereye kızım?
Anne, ben zaten mahvoldum. Şu yaptığımızın artık hiçbir anlamı yok. Bitti.
Sen... Demek adın Eylül. O günü hiçbir şey söylemeden gitmiştin.
Ben o gün kendimde değildim. İstesem de söyleyemezdim zaten.
Biliyorum canım. Çok büyük bir travma yaşadın Eylül. Şu an burada olman bile çok önemli bir adım.
Annemin sayesinde.
Doktor hanım, şimdi biz bu ırz düşmanının yaptığını kesin ispat ederiz değil mi?
Ederiz. Eylül adını söylemedi ama biz dosyasını saklı tuttuk. Elimizde rapor da var.
Peki o dediğin raporu polise verdik miydi? O Koray alçağını kesin içeri atarlar değil mi?
Atarlar tabii. Gerekirse ben de şahitlik ederim. Onun en ağır cezayı alması için elimizden ne geliyorsa yaparız.
Allah sizden razı olsun doktor hanım.
Eylül. O gün sen hastaneden gittiğin gün. Biri geldi. Seni arıyordu. Sonra tekrar geldi. Genç, esmer, uzun boylu. Senin için çok endişeliydi.
Gidiyoruz.
Nasıl girdin sen içeri?
Fazla konuşma. Gidiyoruz Eylül Hanım. Tatil bitti.
Ne yapıyorsun? Bırak kolumu!
Yürü lan.
Bırak!
Yürü, eve dönüyoruz. Kocanın yanına dönüyorsun. Erkeğin yanına dönüyorsun.
Bırak dedim, Allah'ın belası bırak!
Yürü lan!
Anne! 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 Anne yardım et. Bırak, canım yanıyor, bırak!
Kızım.
Anne ne olursun yardım et, ne olursun anne.
Nurhan, bırak karışma. Kocasının yanına dönüyor. Bundan sonra evi orası.
Hayır, hayır baba ne olursun, hayır hayır.
Bağırma bakayım. Bağırma. Sen benim karımsın, duydun mu? Hadi eve gidiyoruz.
Baba! Hayır, hayır, hayır.
Eylül!
Hayır, hayır, hayır. Gitmeyeceğim o adama. Ne olursun beni verme odama.
Kızım.
İstemiyorum. Yaklaşma. Beni odama verme ne olur. Ne olursun. Ne olur götürme beni oraya. Ne olur götürme beni oraya.
Eylül! Eylül! Yavrum! Yavrum gel. Tamam, tamam annem, tamam. Tamam yavrum, tamam geçti. Tamam yavrum, buradayım yavrum, tamam. Bak baban da burada, tamam annem geçti. Geçti kuzum, geçti.
Baba. Baba ne olur, ne olur. Ne olursun beni o adama verme, ne olur. Ne olur gönderme beni ona baba, ne olur.
Gel, kalk kızım, tamam. Tamam annem göndermeyecek, tamam.
Ne olur. Tamam mı? Gönderme beni o adama. Bırakma beni ne olur baba. Ne olur.
Al anne, al yavrum. Al iç bakayım azıcık. Heh. Gel bakayım şöyle, gel. Ah be çocuğum, nasıl terlemişsin. Annem. Ağlama kuzum, ağlama yavrum. Kötü bir rüya görmüşsün, hepsi o. Bak bugün hastaneden evrakların gelsin. Hepsi bitecek. O Koray hapse girecek. Senin de bütün bu çektiğin eziyet bitecek yavrum. Ağlama olur mu anne?
Anne. Rüyamda Koray geliyordu. Götürüyordu beni. Babam da gönderiyordu. Yapma diye yalvarıyordum ama hiçbir şey yapmıyordu. Çok kötüydü anne.
Tamam geçti kuzum, geçti rüya o, korkma sen. Hadi dinlen yavrum.
Neden böyle olmuş Nurhan?
Daha bir de soruyor musun? Kızı odaya kilitleyip durursan aha olacağı bu. Zaten çocuk üzgün. Zaten kötü durumda. Perişan oldu yavrum iyice.
Öyle bağırdı ki canımdan can koptu Nurhan. Feryat etti çocuk. Nasıl baba diye bağırdı. Bilmediğim bir şey mi var Nurhan? Ben Eylül'ü ömrümde böyle görmedim. Çok kötü oldum.
Kız kendi evinde, kendi odasında hapis canım. Sen koydun evladını bu hale. Daha bir de soruyorsun niye böyle oldu diye.
Sırf bu yüzden mi? Emin misin? Kabus mu gördü? Bir şey demedim, anlatmadı mı?
Yok. Anlatmadı. Ama bak görüyorsun işte. Canım kocaman kız bu. Hem zaten yaralı, zaten üzgün. Bir de tutup böyle odaya kapatıyoruz. Çocuk iyice fena oluyor biz böyle sıkıştırdıkça Yaşar.
O da bizi az etmedi Nurhan.
Yaşar. O bizim evladımız. Yapma böyle. Odaya kapatıp durma. Kız gözümüzün önünde eriyip gitmesin. Büyüklük affetmek demişler değil mi? Yapma böyle. Kurban olayım kapatma yavrumu odaya. Tamam mı?
Aa, gel annem. Gel bakayım. Otur şöyle sofraya. Hadi bakayım. Heh. Heh. Ver bakalım tabağını. Şöyle güzelce sıcak sıcak iç çorbanı. Limon da sık annem güzelce. Yaşar sen de ver tabağını. Yavrum alsana limonu annem, sık güzelce. Yaşar ekmek de ver çocuğa.
Nurhan, siz biraz daha oturun. Ben geç olmadan çöpleri toplayıp geleyim.
Ha, tamam dur bizimkini de vereyim de onu da çıkar.
Anne, ben masayı topladım da odama geçeyim artık.
Nurhan, istiyorsa biraz daha otursun. Meyve falan çıkar, yesin. Sonra odasına döner.
Tamam tamam hallederim ben. Hadi sen işine gücüne bak.
Odama kilitlemedi beni.
Artık kitlemeyecek yavrum. Sabahki halini görünce çok üzüldü. Vazgeçti kitlemekten. Evden dışarı çıkmasın dedi. Ama evin içinde istediği gibi dolaşabilir dedi.
Anne, babam beni affedecek değil mi? Masum olduğumu öğrendiğinde tam anlamıyla affedecek. Benden utanmaz değil mi? Yine benimle birlikte dışarı çıkar. Bu benim kızım der.
Affedecek annem, affedecek tabii. Sen azıcık sabırlı ol, olur mu? Hele biz bir her şeyi ortaya çıkaralım. O Koray pisliğini hapse tıktıralım. Herkes kimin ne olduğunu görsün. Ondan sonra bitecek bu kabus yavrum. Sen hiç üzülme.
İnşallah anne.
Aha, bak bir şey unuttu yine.
Versene kardeşim, bırak ben veririm.
Yok olmaz amca. Eylül Hanım'a elden vermem gerek. Yakında olsanız size teslim edemem. Resmi bir evrak bu.
Eylül benim, buyurun.
Hastaneden adınıza düzenlenen bir evrak var Eylül Hanım. Doktor bizzat elden teslim etmemiz konusunda not düşmüş. Buyurun.